Hepinize 15. 1 milyon kere selamlar arkadaşlar. Bugün Maru Tailed Spirit, yani şu gördüğünüz olduğumuz kuyruklu GEN 3 şeyinin showcase'ini yapacağım. Evet, şimdi form 1. İlk öncelikle şunlara bir es geçelim. Dur, neydi bu? Summon değil. Niye Tools, Trouble, Evet, şimdi rahat rahat yapabiliriz. İlk önce ES yok. Kesin bak. Q. Q'da ama böyle değişik bir tane. 50.000. 60.000. Tam 60.000 vuruyor arkadaşlar. Tabi bunun statları düşüktür. Ondan siz birazcık daha yüksek olabilir. Z'si gerçek bir ama 60.000 sekti çünkü şundan çarptı. Son bir kez daha Q'yu göstereyim. Gördüğünüz gibi. 1000, 1000, benim onun içinde kalarak çıkamaz adamlar şimdi. Ve Z'sini son bir kez daha göstereyim. Form 1'in Z'si. Ve ne gidiyor? 40.000, şuna 40.000 vuruyor. 60.000 70.000 arası. Z2. Öncelikle vuruşlara şöyle kuyruklar geliyor. Sonunda. İnternetim biraz kötü arkadaşlar. Acaba neden sormayın, sorgulamayın. Vuruyor arkadaşlar. Ben anlamadım, vuruyor. E'sinden başlayayım. Yüzde bombardımanı. Şu kolumu demecisini tam olarak göstereyim. Q'su. Yüzdemalar arka arkaya hepsi tutarsa böyle gezdirebiliyorsunuz da böyle şey. Yani 80 bin hepsi tutar, 80 bin ki tutmazsa 70 bin falan size bağlı. E'si kez daha göstereyim, 45 bin belki 50 bin size. Ya büyük ihtimalle size 50 bindir. Buna piç kafayı yiyeceğim. İnternetim çok kötü arkadaşlar, acaba neden yani hiç fikrim yok ama. Bakalım arkadaşlar, burada böyle de ışın atıyor. Ngla Bleach neyse. Z3. Yani vuruşları aynı. Pek değişen bir şey yok. Sallar yanında bakarsınız zaten hep. Evet, çok güzel internet. Ah, çok güzel internet. Ah, ah. E'sinden başlayayım.
Mario çağırıyor. Ve yani içinden geçiyor diyebiliriz. Güzel bir R. Ne yaptı onu? Ben internetten anlayamadım da. Kuş combo damage giderse tabii be Allah izniyle. ZS aynı. Bu Z bunlar sadece adamı dondurmak için var ya. E'si ve E'sini bir daha göstereyim. Ya boru gibi vuruyor ya. Çok iyi. Evet şu an bekliyorum. Hadi hadi lan hadi combo damage hadi. Q'su keza yani pençeler atıyor pek. İyi mi? Ya iyi yine de. Ve son formundan önce reklamlar. Çok mu canı sıkıldı? Bakayım. Sıkılmamış. O zaman Mario'ya geleyim ve size Shibaku Tensei yapmasın. Strange yapsın. Marvel ne alaka dedi. Marvel. Of. Of internet. Of. Of internet mükemmel. O şu an C'ye basıyorum ha. Klik. Evet. Uf. Oyun çok hızlı. İnternet büyük. Vuracak mı? O kadar ne algılayamadı aga. Evet şu an formu açmaya çalışıyorum. Evet. Reklamlar bitti. Son form. Tabii efendim. Ben gidiyorum buraya ya. 3 kere falan açtım sonra formu. Çok güzel. Şöyle mar oluyoruz arkadaşlar. Vallahi oha. Yürüyebiliyoruz. Wow. Oh my god. Evet arkadaşlar sonra da E'ye bastım değil mi? Shit. Neyse. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canavar, cinavar olduk. Cinavar. Q'yu atarsam adam oluyor arkadaşlar. Üstüne şöyle söyleyeyim. G ile uçuyor böyle. Hop üstüne tak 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 tak. Sonra yukarı kaldırıyor. Atıyor. Bir de Mario'yu çağırıyor. Kuçuyor sen hocası gibi bir şey. Z'si de şu. Çağırıyor onu. Klik'e bastığınızda atıyor şunlara. Birkaç tane atıyor. Bunu siz bak Mario'yu gördünüz mü arkadaşlar? Kendi vurdu ya. 71 falan vuruyor. E'si ne kadar size göstereceğim. Evet bir hata yapıp. Yazık ki.
Gel bakayım. Şöyle arkadaşlar, Maru'yu çağırıyor. Maru tüm bijularımın fokusluyor ve atıyor. Yine kaz için bir kötü bir tercih ama yani 50 bin 60 bin arası vuruyor diyeyim. Evet. Bu showcase'de buraya kadar da uçamıyor. Gördüğünüz gibi. Wow. Yukarı bir çıkayım. Bir Q'sunu adam akıllı gösterememiştim ben. Şöyle geliyor arkadaşlar. Uçuyor. Tak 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 tak. Yukarı kaldırıyor. Burada click'e basıyorsunuz. Tak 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 uçuyor adam. De Maru'yu çağırıyor. Maru ne yapıyor diye bakalım. Maru vuruşları combo damage'i bize gelmiyor. Yani o Maru'ya ayrı özel yapmışlar yani. Bijudama atıyor. Kaç vurdu lan? 4000 falan vurdu. Yok, 40.000 de olabilir. Tamam, görmedim. Bu showcase'imiz de bu kadardı. Biraz uzun sürmedi. Neden sürmedi lan bu? Harbi. Ben de bir şey demeyeyim. Bu arada anlıyorum. Bu showcase'imiz bu kadardı. Sonlarını bildiğim gibi bu sesli çıkartıyorum. Çünkü çok eğlenceli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Evet, çok güzel sesler çıkartabiliyorum mikrofonda. 500 spinim var, çevirmeyi düşünüyorum. Ağlasın dünyada, bay bay.